Merhaba kıymetli boğalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun zamandan sonra tekrar bir aradayız. Yeni gelen arkadaşlarımız için kanalımız Kişisel Gelişim ve Farkındalık kanalıdır. Kendimize eğittiğimiz bilgileri aktarıyoruz. Biz dönüşürsek her şey dönüşür. Çünkü arkadaşlarım videoları bu şekilde dinleyin rica ediyorum sizlerden. Tamamen kendi eğitimimizle alakalı, kendi bakış açımız ve bilincimizle alakalı bunları nasıl iyileştirebiliriz? Ee, o bilgileri aktarmaya özen gösteriyoruz. Ee, ve e, sen kendi bakış açınla ve inandığın davranışlarla, inandığın şeylerle doğru orantılısın aslında. Bunu aktarmaya çalışıyorum. Açılımlar kollektif açılımlardır. Instagram takibi önemlidir arkadaşlarım. Oradaki canlı yayınlar, oradaki andan mesajlarınız, e, aktif bir şekilde Instagram'dan paylaşıyorum. Burada sadece videolar e, mevcut. E, ve gezegenlerle karanlık bilincinizle yüzleşmeyi mutlaka tekrar tekrar dinleyin. Kendi karanlığınızla, kendi gölge yanınızla yüzleşme kısmını. Bu çok ama çok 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 önemli. Kendi içinizdeki birliği tamamlayabilmeniz için. Peki. Açılımlar kollektife, size ait olan mesajları almaya niyet ediniz dedikten sonra sevgili boğalar, toprak element, sabit burçları, bakalım ne durumdasınız arkadaşlar? Evet. Öncelikli olarak tek tek okumam gerekirse canım yoldaşlarım, biliyorsunuz çok fazla e, kitleye hitap ettiği için ilk olarak kupası ile birlikte aşk duygularını canlandır, canlandırmış bir grup e, boğa burcu arkadaşımız mevcut aramızda. Sevgi canlanmış, aşk canlanmış, aşkla bir şeyleri yapmaya çalışıyor. Ya da aşka ihtiyacı var kişinin, sevgiye ihtiyacı var biraz ee, ve sevgi konusunda iyileşmeye ihtiyacı var oluyor olabilir. Ama bir takım boğa burcu arkadaşlarımızın da sevgi ve aşkla alakalı e, tanımlarının değiştiği ve güzel bir enerjiye geçiş yaptığı gözükür. Baharın da enerjisiyle. Bu arada iyi ki doğuyorsunuz, iyi ki varsınız arkadaşlarım. Yavaş yavaş boğa burcunun da doğum günleri gelmek üzere. Sizleri seviyoruz, iyi ki varsınız. Güzel dönüşümlere inşallah kolaylık ve afiyetle. Devam ettim. Asa dörtlüsüyle birlikte bir grup boğa burcu arkadaşımız söz, nişan, evlilik yolunda ilerlediği güzel, mutlu bir e, dönemden geçtiğinden bahseder ve nasıl anlatayım?
Kendi hayatında da enerjisinin yükselmeye başladığından, e, far-, e, bahseder burada. Güzel projelere imza atmak, tamamlanmaya çalışan bir proje doğrultusunda güzel bir başarı enerjisinde hissetmek, kendi hayalleri doğrultusu altında, e, gerçekten güzel bir enerji, uğraştığı şeyden, e, güç alan kıymetli boğalar var burada. Ekstra kupa altılısıyla birlikte çocuklarla ilgili durumlar var. Hmm, çocuklarla ilgili kurulan hayallerle alakalı yaşamış olduğu, e, ya da onlar için yapmak istediği bir hayat, e, hmm, nasıl bir gelecek olayında bayağı bir düşünülen konular gündemde olabilir ve nostalji, eskiye özlem güden bir grup boğa burcu arkadaşlarımız var. Burada ekstra arkadaşlarım kendi çocukluğuna da hasret, kendi çocukluk enerjisi, kendi içindeki çocuğu, e, o saf enerjisiyle kavuşma hasreti güden, gerçekten çok büyük yorgunlukları olan kıymetli boğa burcu arkadaşlarımız da mevcut. Ya da geçmişteki yaşamış olduğu bir aşkı gerçekten özleyerekten, e, yanında başka biri ama aklında kalbinde başka biri olan kıymetli boğa burcu arkadaşlarımız da mevcut. Güç kartı ile birlikte bir takım boğa burcu arkadaşlarımızın iki tane iki grup var. Birisi, e, gücünü kötüye kullanan, birisi gücünü iyiye kullanan sevgili boğalar. Güce gelmiş gözüküyor. Bir güç, e, enerjisi, güçlenme ve güçlenme isteği ya da ben güçlüyüm diyerekten durduğu bir duruş var. Hmm, Ben her şeyi hallederim, ben her şeyi yaparım. E, ve bu eğer bu şekildeyse sağlıksız bir alandadır ve seni negatif etkiler. Her şeyi yapabilirsin, okey, e, bu potansiyeliniz var, tabii ki var ama e, burada der ki, e, kişinin bazı şeyleri atladığını söyler. Nefsani eğitimini tamamlamadığı sürece sen sürekli tek başına bir şeyleri başarırsan orada sıkıntı. Mesela yardım almayı öğrenmeniz gerekecek. Yardım almayı öğrenen arkadaşlarımız içinse de gücünü kötüye kullanmasın diyor. Bakın burada der ki bir grup boğalar gücünü kötüye kullanmış olabilirler. Bir grup boğalar da gücünü gerçekten kendi nefsi terbiyesi, kendi bilinç terbiyesini yaparak güzel bir sebat elde ederek daha sağlıklı bir güç kavramına kavuşmuş olabilirler. Ve diğer boğa burcu arkadaşlarımız kılıç altılısı bir yeri bırakmak durumunda kalmış olabilirler ya da keskin bir e, bırakış, net bir bırakış, kafa içinde keskin bir karar. Önce kafa, kişinin kendi içinden başlar, sonra diğer dış çevreye iletilir bunlar. Ee, bir şeyi kafada keskin bir şekilde, net bir şekilde bıraktığı ve ait olduğu diyara geçtiği gözüküyor burada. Kendinin bir üst leveline geçtiği gözüküyor ama şöyle bir durum var. Kendinin bir alt leveline de geçmiş olabilirsin der. Yani bu hangi durumdaysanız ona göre alın ama genelde bu kartta şunun özellikle mesajını verir. Kişinin kendi ruhun nereye aitse oraya doğru adımlar atmaya başlar. Peki.
Genel şöyle bütün okuduğumuz zamansa da e, der ki artık bu hangi arkadaşımız olacaksa aşkla ilgili bir durum vardı. E, artık nişanlandığın ya da çocuklarınla alakalı da olabilir, sevgiyle alakalı da bir durum olabilir. Yaptığın işle her türlü ama önce senin kendi içinde çocuk masumiyetindeki enerjileri özlemen, sorumlulukların üstünden indiği, gerçekten bu hayatı yaşayabildiğin o frekansı tekrardan yakalamaya çalışıyor. Bu konuyla alakalı maalesef zor olduğunu düşünüp bu durumu terk ediyor diyor. Yani e, muhtemelen birçok boğa burcu arkadaşlarımız bir şeylerin iflah olmadığını düşünerek çok emek verdiğini ve emeklerinin karşılığını bu konuyla ilgili alamadığını düşünerek bir şeyleri terk etmiş, kafasından belki de bitirmiş olabilir. Ya da e, bütün bunları fark ederek bu sevgi enerjisinin bu e, bereketine de yansıdığı, maddi manevi yansıdığı, hem çocuklarınla ilgili hem aileyle ilgili durumlarda güç kazanmış olabilir ve kendini, yani burada gerçekten vermen gereken cevabı vererek kendi nefsini terbiye edip bir üst leveline geçmiş olabilirsin der. Hangi gruptaysanız ona göre alınız arkadaşlar. Peki. Dikkat etmeniz gereken nokta nedir? Güneş kartı. Wow. Asa onlusu, tılsım dokuzlusu, kılıç uşağı bir tane daha almak istedim. Kupa sekizlisi. Evet. Bir terk isteniyor. Ya bu çok net çıkıyor ya. Terke terk kartı geldi. Zihne geçtiğinizde çok net ve keskin olabiliyorsunuz. Sabit niteliği taşıdığı için sabreder, sabreder, sabreder. Her türlü yolu dener, dener, dener. En sonunda çat diye keser atar. Yani burcunuzun özelliklerinden biridir arkadaşlar bu. Şimdi bir de Venüs'ten geldiğiniz için sevgi ve aşkı ön planda tutabiliyor olmalısınız. Yani işinizde, çocuğunuzda, ailenizde, artık neredeyse bu. E, tek bir kavramda da olmaması gerekiyor açıkçası. Yaşamın geneline yansıtıyor olmanız gerekiyor. Bak burada güneş kartıyla hakikate doğru yolculukta zorlanıyorsun dedi. Sana şimdi ilimsel bilgiler geldiğinden bahsediyor sevgili boğa. Yani rüyalarında olsun, spiritüel yeteneklerin olsun. Kendi spiritüel yeteneklerimiz dediğimiz arkadaşlar, bu arada her yere lütfen gitmeyin. Ee, böyle saçma sapan ritüellerle uğraşmayınız. Özellikle tavsiye ediyorum. Gönlünden nasıl geçiyorsa, çünkü sana ilham eden bir yaratıcın var zaten. Tamam mı? O yüzden e, kendi potansiyeline ayık ol der. Mesela telepati yeteneğin güçlüdür, rüyaların çıkıyordur ya da rüyalarında mesajlar geliyordur ya da işte kişiyi okuyabiliyorsundur, otomatik olarak hissediyorsundur ve adaleti savunuyorsundur, orada cevabını veriyorsundur ya da başka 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 türlü şeyler. Neden? Bak neden özellikle bunları saydım biliyor musunuz? Hakikat yolculuğunda çok büyük bir yorgunluğu var sevgili boğaların dedi. Bakın çok üst bilinç boğalar da var. E, alemler arasındaki geçişleri. Bu söylediğim kişiler kendini bileceklerdir. E, beni dinliyorlarsa eğer.
Alemler arasındaki o dolaşma kısmında da hani e, yaşayan sevgili boğalar da oradaki alemlerdeki enerjilerden yorulmuşlar. E, buradaki hala seviye seviye ilerleyen boğa, boğa burcu arkadaşlarıma da çok sağlam bir açılım gelmiş. Maddi manevi yönde e, frekansı yükseltildiği için kişinin burada gelen ve akan bilgilerde nasıl dönüştüreceğim, nasıl iyileştireceğim, ne yapacağım derken ki yorgunluğu, bir de aşırı sorumlulukları var. Yani her şeyi birden yapmaya çalışıyorsun dedi. Hayır dedi, bir dur. Evet, bunu yapabilecek güçtesin zaten diyor, tamam mı? Bak, bunu yapabilecek güçtesin diyor Boğa burcuna ama lütfen yüklerini biraz azalta azalta git. Yani nasıl söyleyeyim? Arkadaşlar bazı şeyleri e, sonradan yapmanız gerekecek. Yani e, senin de refaha ve feraha erebileceğin, nefes alabileceğin bir ortamın oluşması gerekiyor. Ve bunu da sana kendin, sadece sen verebilirsin dedi. Her işin altına elini sokma. Yani şöyle, evet yapıyorsun okey ama seni yormayan cinsten yap. Yani bakın bu nasılsa artık durumunuz neyse, bunlar bireysel danışmanlıklar da geliyor. E, durumunuz neyse seni yormadan yap, seni yoran şeylerden uzaklaş biraz dedi. Çünkü hakiki bilgiler aktarılıyor. Şimdi dönüşümde, yani gündelik hayatla alakalı bilgilerle ilgili de söylüyordur muhtemelen ama benim burada daha çok hissettiğim hakikat gerçekten parladı onlara ve sorumluluklarının ne kadar ağır geldiğini biliyor ve kendi öz değerini hatırlamasına ihtiyacı var sevgili boğaların dedi. Kendi öz değer, öz saygı ve öz sevgi. Ve kılıç uşağı kartıyla birlikte özellikle dillerine dikkat etsinler. Burada dedi bir şey, duygusal olarak bir şeyi bırakması lazım. Evet sevgili boğalar, özellikle bu kart çıktığı zaman ki terk ediş kartları hem zihinde hem kalpte, ikisi de aynı kart tekamül eder. Birisi zihinde serttir, birisi de duygularda, o da serttir. Ee, der ki burası artık diyor ki hakikati seçtin, hakiki yolculuğu seçtin, hakikati arayışa geçtin ve zaten kendini bulacaksın bir şekilde. Bununla ilgili sözlerine lütfen diyor dikkat et. Çünkü duygularla ilgili bırakman gereken, şimdi boğalar özellikle dönüştünüz ve uyandırıldınız arkadaşlar. Ne kadar farkında olun ya da olmayın, burada terk etmeniz ve bırakmanız gereken şeyler var. Neden? Frekansın yükseltiliyor. Frekansın yükseltildiği için kendi dileklerinin boyutuna yükseltiliyorsun. E bunun için de geçmen gereken yer kendi özdeğer, öz sevgi ve öz saygı. Ama neyle? Hakikatle diyor. Yani nefsinle değil, hakikatle geçiş yapman gerekiyor oraya dedi. Teslimiyet enerjisiyle. Çünkü burada bir bırakma işleminin gerçekleşmesi gerekiyor. Çünkü aksi takdirde aynı eski frekansınızda durur, durup durursunuz ve bu eski frekansta düşünsenize arkadaşlar, sizin eski frekansınız atıyorum şuydu, tamam mı? Çok ağır bir şeydi, nefes alamıyordunuz, yaşayamıyordunuz.
Şimdi zamanı gelmiş. Kendi özdeğer, öz sevgi, öz saygı frekans muazzam yüksek kişinin kendi bilgeliğini açığa çıkartan bir durumdur. Hayata bakış açısında muazzam e, güzellikler akar. Burada sen bu eskide kalmaya diretirsen kendini burada çürütürsün der. Buna geçiş yapman için buradaki konfor alanına artık alışmış olduğun bütün her şeyi bırakman gerekiyor. Daha yeni bir bakış açısına geçmen gerekiyor ve bakış açılarında esnemen gerekiyor biraz dedi. Çünkü esnek olmadığın bir zihin yapısına sahip olabilirsin. Bazı konularda dedi ki ee, nasıl söyleyeyim, sabitliğinizin vermiş olduğu sıkıntılı bir davranıştır. Buna doğru tepkiyi vermeniz çok önemlidir. Burada zan ve yargılar açığa çıkar. Başarı isteğiniz çok ön plandadır. Ee, diğerleri arka plandadır arkadaşlar. Burada tam tersine dedi ki hayır, senin varlığın, seni var eden ve varoluş ön planda olmalı ki, hakikati arayışın daha ön planda olmalı ki, başarı da başarısızlık da aslında yok. Bunu anlaman gerekiyor dedi sevgili boğalara. Tamam mı? Başarı başarısızlık değil. Hepsinin deneyim ve tekamülden olduğunu fark ederek eski konfor alanınızdan çıkış isteniyor arkadaşlar sizden. Yani bildiklerinizi unutmanız gerekiyor. Bu da ne demek? Her konuda e, tekrar bir yeni bir bakış açısı kazandırılacaksınız ki size bundan, bunlar isteniyor sizden. E, ve dileklerinizin kabulü kartı bir sonraki kart. O gelmedi ama ona doğru yol alacağın kart geldi. Bir ay döngüsü içerisinde bazı kararlar alman gerektiğinden bahsediyor. Yani konfor alanını bırakman gerektiğinden ve yeni şeyleri kendin için ağzından çıkan sözlere dikkat etmen gerektiğinden bahsediyor. Bak bu duygular olarak gerçekten acıkır, acıtır. Bu arada aşk ilişkisi yaşayan, ayrılan kıymetli boğalar da vardıysa bu dedi ki sen çok güzel şeylere dua ettin ve bu, bu dua ettiğin şeylere yönlendirilirken bazı terkler, bazı ayrılıklar, bazı kaoslar yaşanmak durumundaydı. Bu eski frekans ama senin artık boyutun yükseldi, yeni frekansa geçiriliyorsun ve bunun için de çok emek verdin ya da insanlık ya da doğru tepki gösterdin. E sen şimdi eski ortamı bırakamazsan yeni frekans ve alana nasıl geçeceksin? Burada bir bırakamama olayı var ve bırakman gerektiğine dair bir olay var, tamam mı? Çok önemli sevgili boğalar. Artık diyor ki lütfen kendi özdeğerinle hakiki kısıma geçiş yap. Frekansın artık yükseliyor ve yükselt, yükseltildi. Kendi dileklerinin frekansına, dualarının, hayallerinin frekansına doğru yol alıyorsun. Lütfen dedi bırakamamazlık yapmam onun için. Bazı kapıların kapanması gerekir ya da bazı bakış açılarında. Önce tekrar söylüyorum. Kendi kafanın içinde bazı kapıların kapanması gerekir. Bazı bakış açılarının değişmesi gerekir. Sonra hayatına sirayet etmesi gerekiyorsa eder bu tarz şeyler. Mevlana'dan mesajlar alalım. Yine aynı kart geldi. dokuza dokuz geldiler arkadaşlar. Önce dedi ki benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul dedi. Şimdi Burada sevgili boğaların dünyevi hayattan maddeci, yani toprak elementinin maddeci kısmından çıkaraktan artık maneviyatını daha çok kuvvetlendirmesi gerektiğinden bahsediyor. Ve maneviyat yolculuğu e, acıtır biraz. Acıtması kısmından da ziyade o acının içinden geçmeniz isteniyor aslında. Kendi karanlığınızı fark edin. Kendi benliğinizdeki Nemrut yönünüzü fark edin. Ve Nemrutluk sana sadece ateş içinde kalmanı sağladı. Ama diyor ki burada Hazreti İbrahim'le Hazreti şey, Nemrut hikayesini anlatır. Hazreti İbrahim maneviyatta teslim olan, inancını yüksek tutan kişiden bahseder burada. Seviyedir gene. Ee, burada dedi ki kendi gölge yanını fark et ve kendi gölge yanının karşısında savaşan aydınlık yönünü, insani yönünü fark et, ne kadar çabaladığını. Tamam mı? Ve Nemrut, yani kendi gölge yanını üzerine aydınlık yanına bin ve onu o şekilde eğit dedi burada sevgili boğalarda. Devam etti, yarın deme nice yarınlar geldi geçti gitti diyor. Yani burada diyor ki oyalanma artık. Şu maneviyatını kuvvetlendirmek için ne yapman gerekiyorsa burada oyalanma artık. Lütfen tez elden diyor yap ve lütfen doğru davranış şeklini ver ki ektiğini biçebilesin. Devam etti, seni arayan alıcını ara. Bu da kişinin kendi özdeğerine gelmesi. Tekrar söylüyorum, sen hakikat yoluna yolculuğa çık. O zaten sana senden başkasını vermeyecek. Sana seni verecek zaten. Yani aslında burada isteklerin hepsi, bütün her şey seni oluşturuyor. Ve lütfen diyor ki kendine bak. Sen de ne titreşirse dışarıdan o geliyor. Demek ki neyden kurtulabilmişsin de o güzellik, ferahlığı yaşıyorsun ya da neyden kurtulamamışsın da o sıkıntıları yaşıyorsun der. Evet, şifa olsun kıymetli boğalar. Birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız benden bireysel danışmanlık alabilirsiniz. Bunun için hemen videonun açıklamalar kısmında WhatsApp mesaj hattımı, Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Ve ekstra Instagram takibi önemlidir arkadaşlarım. Normalde hani videolarınız biraz geç gelebiliyor. Sizin dönüşümünüzle doğrulu, doğru orantılı oluyor bunlar. Biraz uzun sürebilir, bazen ara verilebilir. O yüzden eski videolarınızı mutlaka dinleyin. Videoların hepsi günceldir. Yeter ki mesaj almak isteyin ve Instagram'daki Reels'larda kayıtlı canlı yayınları mutlaka dinleyin ve yakında Shopier açacağız arkadaşlarım. Ruhunuza özel tasarımlar, bir yandan da tasarımcıyım biliyorsunuz mesleki açıdan. E, ruhunuza özel şifalı güzel tasarımlar yapacağız. Yakında da Shopier'de sizinle birlikte olacak. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.